Merhaba çocuklar. Matematik dersimize hoş geldiniz. Dersimizin konusu onluk birlik alıştırmaları. Hazırsanız haydi başlayalım. Evet çocuklar, şimdi karşımızda renkli gökkuşakları var. Haydi gökkuşaklarını sayalım ve kaç onluk, kaç birlik olduğunu bulalım. Hazır mıyız? Öncelikle kaç onluk olduğunu bulalım. Haydi hep birlikte sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Toplamda 10 tane gökkuşağını bulduk ve bunu bir grup yaptık. Bir onluk oldu. Bakıyoruz. Tekrardan bir onluk daha çıkar mı çocuklar? Hayır, çünkü 1, 2. 2 tane kalıyor geriye. O zaman bu iki tanesi birliktir çocuklar. Öncelikle onluğumuzu yazalım. Bir onluk var değil mi çocuklar? O zaman geldik ve bir onluk yazdık. Geriye onluk kalmadı. Artık birlikleri sayıyoruz. Sayalım. 1, 2. 2 tane de birlik kaldı çocuklar. O zaman bu sayıyı onluk ve birliği yan yana getiriyoruz ve sayıyı 12 olarak buluyoruz. 1 onluk, 2 birlik, 12 sayısını oluşturur çocuklar. Devam edelim. Yeni bir örnek. Şimdi karşımızda ziller var. Haydi hep birlikte zilleri sayalım ve onluk birlik şeklinde ayıralım. Hazırsanız haydi başlayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Bu 10 tanesini bir grup yapıyoruz çocuklar. Bakın burada bir onluk olmuş oldu. Devam ediyoruz. Bakalım başka onluk çıkacak mı? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Bakın bir onluk daha çıktı. Geriye hiç zil kaldı mı çocuklar? Hayır, tüm ziller bu kadar. O zaman bakalım. Kaç tane onluk çıktı çocuklar? 1, 2. O zaman 2 onluk yazıyoruz. Peki geriye hiç birlik kaldı mı çocuklar?
Hayır, geriye hiç zil kalmadığı için hiç birlik yoktur demektir çocuklar. O zaman biz buna 0 yazıyoruz. Hiç kalmadığına göre 0 diyoruz biz buna. O zaman 2 onluk 0 birliği yan yana getirdiğimizde 20 sayısının oluştuğunu görüyoruz çocuklar. 2 onluk 0 birlik. Devam edelim. Şimdi karşımızda elmalarımız var. Haydi elmaların kaç onluk kaç birlik olduğunu bulalım. Haydi hep birlikte sayalım. Hazır mıyız? Haydi bakalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Bu 10 elmayı gruplandırıyoruz ve bir onluk elde etmiş oluyoruz. Devam edelim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Bakın bunlar 7 tane olduğu için, onluğa tamamlanamadığı için onluk oluşturamıyorlar. O zaman bunlar birliktir diyoruz çocuklar. Bunlar da birliklerimiz. Haydi şimdi onluğu ve birliği yazalım. Kaç tane onluk var çocuklar? 1. 1 onluk. Peki kaç tane birlik var? Haydi tekrar sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 birlik vardır. O zaman bu sayı 17 diyoruz çocuklar. 1 onluk, 7 birlik, 17 sayısını oluşturur. Devam edelim. Şimdi karşımızda şekiller var ve bunların kaç on, kaç birlik olduğunu, hangi sayıyı oluşturduğunu ve okunuşunu yapalım çocuklar. Öncelikle bakalım. Kaç tane onluk var çocuklar? Bakın bu gruplar onluktur çocuklar. Bakın 10 tane küçük kutucuk var. Haydi sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Bakın bu sütunlar birer onluk. Bir onluk, bir onluk da burada var. Kaç oldu çocuklar? 1, 2. O zaman 2 onluk vardır diyoruz. Haydi birlikleri sayalım. Bakın onlar da tek başlarına duruyorlar. 1, 2, 3, 4. Kaç tane birlik varmış çocuklar? 4. O zaman 2 onluk 4 birlikten oluşan sayımız kaçtır diyoruz? 24. Geldik 24 yazdık. Okunuşunu da yazalım. Bakın 24. Bunu da yazdık. Devam edelim.
Yine yeni şeklimiz geldi. Bakın, yine bir sütunumuz ve birliklerimiz var. Buna onluk diyorduk. Kaç tane onluk var çocuklar burada? Evet, 1. O zaman gelip bir onluk yazdık. Haydi birlikte kaç tane birlik olduğunu sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 tane de birlik varmış. Bu sayımız kaçtır çocuklar? Bir onluk 8 birlikten oluşan sayı kaçtır? Evet, 18. O zaman geldik buraya. Sayı ile 18 yazdık. Okunuşunu da 18 bu şekilde yazdık. Devam edelim. Yeni şeklimiz. Haydi bu kutunun içerisinde kaç onluk, kaç birlik olduğunu bulalım. Hazır mıyız? Haydi birlikte sayalım. 1, 2, 3, 4. Kaç tane onluk varmış çocuklar? Evet, 4. 4 onluk var. Haydi birlikleri sayalım. 1, 2, 3, 4. 4 tane de birlik var. Peki 4 onluk, 4 birliğin oluşturduğu sayı kaçtır çocuklar? Evet, 44. 4 onluk, 4 birlik, 44 sayısını oluşturur çocuklar. Devam edelim. Şimdi karşımızda onluklar ve birlikler verilmiş. Bizler de bu sayıyı yazacağız. Hazırsak başlayalım. 5 onluk, 7 birlik diyor. Bu sayımız kaçtır çocuklar? Bakın, ilk başa onluğumuzu, ardından birliğimizi yazıyoruz. Bakın, 5 onluk, 7 birlik vardı. Bu iki sayı yan yana gelince 57 sayısını oluşturdum. 5 onluk, 7 birlik 57'dir. Devam edelim. Sırada 3 onluk, 6 birlik var. O zaman ne diyoruz bu sayıya? 36. Yan yana yazdık ve 36 sayısını bulduk. Sırada 1 onluk, 1 birlik var. 1 onluk, 1 birlik hangi sayıdır çocuklar?
Evet, 11. Aferin size. Devam edelim. Şimdi karşımıza bir abaküs geldi çocuklar. Haydi biz de küçük bir abaküs çizelim. Üzerine onluk ve birlik yazıyoruz çocuklar. Bu taraftaki çubuğumuz onluk çubuğu, bu taraftaki çubuğumuz ise birlik çubuğu. Şimdi bu çubuklarımıza boncuklar çizelim. Bakalım kaç tane onluğumuz var çocuklar? Onluk çubuğunda kaç tane boncuk var? Evet, 1. O zaman bir onluk var diyoruz. Bakalım birlik çubuğuna. Kaç tane boncuk var çocuklar? Evet, 2. O zaman buraya da 2 birlik yazıyoruz. Bu sayımız kaçtır çocuklar? Bir onluk, 2 birlik hangi sayıdır? 12. O zaman geldik. 12 sayısını yazdık. Bir onluk, 2 birlik. Bu şekilde yaptık. Aferin size. Devam edelim. Şimdi karşımızda minik bir abaküs var. Bu abaküsün bu çubuğu onluk çubuğu, bu çubuğu ise birlik çubuğuydu. O zaman bunlara kısaca harfler verelim. Onluk çubuğuna O harfini verelim. Birlik çubuğuna B harfini verelim. Ve boncuklar çizelim. Şimdi bakalım kaç onluk, kaç birlik var? Söyleyin bakalım çocuklar. Onluk çubuğunda kaç tane boncuk var? 1, 2, 3. O zaman 3 onluk diyoruz. Peki birlik çubuğunda kaç tane boncuk var? Hiç boncuk yok. Peki biz hiç boncuk olmadığını hangi sayıyla ifade edeceğiz çocuklar? Evet, aferin size. 0. O zaman 0 birlik vardır diyoruz. Peki 3 onluk, 0 birlik hangi sayı oluşturur çocuklar? Evet, 30. 3 onluk, 0 birlik. Aferin size. Devam edelim ve bir örnek daha çözelim. Yine minik abaküsümüzü çizdik. Onluk ve birlik çubuğu ismini verdik ve boncuklarımızı çizelim. Şimdi bakalım kaç onluk, kaç birlik var? Söyleyin bakalım çocuklar, kaç tane onluk var? Evet, 2 onluk. Peki kaç birlik var?
Evet, 4 birlik. 2 onluk, 4 birlik hangi sayı oluşturur çocuklar? Evet, 24. Aferin size. 2 onluk, 4 birlik, 24 sayısını oluşturur. Dersimiz bitmiştir çocuklar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.